Bugün namazda okuduğum sure Nur Suresiydi. Adı Nur Suresi. Fakat meseleye başlarken zinadan başlıyor, sonra iftira ile devam ediyor. Efendim, şahsi iftira ile devam ediyor. Sonra iftiranın bir büyüğü Ayşe-i Sıddika'yı validemize, o müteal mübarek validemize yapılan iftirayla devam ediyor. İki üç sayfa bunlara ayrılmış. Fakat bu surenin adı Nur. Nur da orada bir tane doğrudan doğruya Nur ayeti var. O Nur ayetiyle alakalı üç tane de ondan sonra gelen ayet var. Nurla irtibatlı olanlar. Nur iklimine açılanlar, nurla evler açanlar, nurla yurtlar, pansiyonlar açanlar, sabah akşam sizin yaptığınız gibi Subhaneke Allah, Teala ya Rahman diyenler, Cenab-ı Hakk'ı takdisü, tebcilü, tekbirde, tahmidde bulunan insanlar. Onlardan o üç ayet de ondan sonra onlardan bahsediyor. Fakat başta iki üç sayfa hep bir yönüyle hayat içtimai için, hayat ferdi için, ailevi hayat için çok önemli olan, ister doğrudan doğruya münkerat işleme, isterse iftirada bulunma, kazifte bulunma, hatta eşi iftirada bulunma, onların tövbeleri, arınmaların meseleleri, toplum içinde fitne ve fesadın işaası meselesi. Fakat mevzu bu olduğu halde bakın zaten nur diyor ama sureye nur adını koyuyor. Şimdi siz bu nur kelimesini gördüğünüz zaman basiretle bakınca, idrakla bakınca anahtar nur bu surede. Acaba böyle bu ağır şeylerle başladı. Bir yönüyle ukubat diyebileceğimiz ceza hukukuyla alakalı bir şeye başladı. Bunun arkasında tenvir edici ne var yani? Ferdi hayatı, ailevi hayatı, içtimai hayatı tenvir edici ne var? Şimdi hemen o meseleye böyle başlayınca mesela deseydi ki bu, bu sure Suretül Zina, Suretül Kasf, Suretül Firye veya İftira deseydi yani. Anahtarda daha bir ürperticilik olurdu. Fakat o anahtarın öyle nurani bir anahtar olması meselesi surede çok önemlidir. Sizi arkasını mülahazaya sevk eder. Ve siz o anahtar zaviyesinden onun gezi gözü arpacığıyla bakarsınız meseleye. Ve dolayısıyla önünüze çıkan ukubata dair meseleler birdenbire yumuşayıverir. Bu bir yani bakın.